Arkadaşlar merhaba. Bu derste RANOVA testini göreceğiz. RANOVA testi yani Repeated ANOVA, tekrarlı ölçümler için varyans analizi. Nerede bütün testler içerisinde bunun yeri? 3 veya daha fazla bağımlı grubumuz olduğu zaman arkadaşlar, bağımlı değişkenimiz eğer normal dağılıyorsa RANOVA testini kullanıyoruz. ANOVA'dan farkı ne? ANOVA bağımsız gruplardı. RANOVA bağımlı gruplar. Peki biz bunu veri toplama aracımıza nasıl uygularız? Toplam puanları arkadaşlar, diyelim ki bu bizim internet bağımlılığı ölçeğimizdi ve işte bu ölçeği bundan 3 ay önce yapmıştık. Şu an korona var. Bu ay yaptık. Bir de işte koronadan dolayı sokağa çıkma yasağı geldi. Tekrar yaptık. 3 defa bu ölçümü yaptık ve 3 tane şu şekilde kolon elde ettik. Aynı bireylerden şöyle 1, 2, 3. Bu 3 ay önce şöyle diyelim. Bu korona, bu da karantina zamanı. İşte eğer biz bu 3 grubun arasında farkı inceliyorsak arkadaşlar, o zaman bu testi kullanacağız. Bakın şu an burada bunu kullanamayız. Şöyle toplam 1, toplam 2 ve bir de toplam 3 olsaydı o zaman bu testler arasındaki farka RANOVA ile bakabilirdik. Tanımına bakalım arkadaşlar. RANOVA testi tekrarlı ölçümler için tek yönlü varyans analizi. Tek yönlü ANOVA testinin bağımlı gruplar için kullanılan şeklidir. Paired T testinin 3 veya daha fazla grup için kullanılan şekli olarak da düşünülebilir. Diğer adı Within Subject ANOVA'dır bunun. Varsayımlarımız ne? Bağımlı değişken süreklidir arkadaşlar ve aynı katılımcıdan, örnekten 3 veya daha fazla sayıda ölçüm yapılarak elde edilmiştir. Bağımlı değişken normal dağılıma sahiptir. Bağımlı değişken önemli bir aykırı değere sahip değildir. Ölçümler arası farkın varyansları eşittir. Örneğimize bakalım. Öğrencilerin ön test, son test ve kalıcılık testleri arasında bir fark yoktur veya vardır. Bu bilgiyi ortaya koymak için bu testi kullanacağız. Hipotezlerimiz ne? Bağımlı değişkenin ortalaması popülasyonda eşittir. Yani 3 koşulda aynıdır. H1 ise alternatif ise en az bir grup diğerlerinden farklıdır. Şimdi SPSS'te nasıl yaptığımıza bakalım. Analizden arkadaşlar General Linear Model'den Repeated Measures'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar Zaman diye bir faktör ekliyoruz arkadaşlar. Time dedik ve bunun 3 kategorisi olduğunu belirttik. Sonra Add tuşuna basarak şu şekilde ekledik. Daha sonra bu ekran karşımıza çıktı. Buraya arkadaşlar bakın şurada üçü de boş. Bunları tek tek değişkenlerimiz, yani o kolonlarda yer alan değişkenlerimizi atadık. Önce ön test, sonra son test, sonra da kalıcılık testini atadık. Sonra arkadaşlar bakın Options kısmından time oluşturduğumuz faktörü sağ tarafa atadık ve buradaki seçenekleri işaretledik arkadaşlar. Continue ve OK'ye bastığımız zaman sonuçlarımız karşıya çıktı. Şimdi bakın arkadaşlar, anlamlılık düzeyleri şurada. Ve biz burada Wilks Lambda sütununda yer alan sonucu raporluyoruz arkadaşlar. Buradaki değerimiz neymiş? Wilks lambdamız 0.034, F değerimiz 2'ye 58, yani şunlar. Sonuç değerimiz 820, P değerimiz 0.0. Eta karemiz ise arkadaşlar şurada partial eta squared dediği aynı zamanda etki büyüklüğümüz. Eğer farklılık bulduysak ki biz şu an bulduk arkadaşlar. Bu defa paired sample t-test ile tek tek bunları kombinasyonlarını atıp kıyaslamamız gerekirdi. Bunun sonucunda da 3 eş yapma t-testi post hoc testi olarak yapılmıştır. Yapılan ilk testin sonucunda ön test ve bunun ortalamaları arkadaşlar ve son test arasında anlamlı fark olduğu görülmüştür. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani farkın kaynağını da ortaya koymuş olacağız. Son olarak arkadaşlar etki büyüklüğüne gelirsek eta karenin etki büyüklüğü olarak sunulduğunu söyledik arkadaşlar. Bu da bizim zaman faktörümüzün anlamlı farka sebep olduğu ve bu farkın aslında ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkaran bir değer. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Arkadaşlar.